Ne oluyor burada? Hayrola? Gebertirim seni. Seni gebertirim. Gebertirim seni.
Biliyorum.
Merak etme. Sayılı günler çabuk biter.
Yapma Hüma ya, yapma ya. Senin oğlunla benim oğlum bir mi yani? Senin oğlun katil ya.
Simla sen hamile misin? Kimden? Asya'nın kardeşinden mi?
Yıllarca şu günü bekledim. Artık bir adım ve bir ailem olacak. Çok bedel ödedim bunun için. Gerekirse yine öder, yine ödetirim.
İbrahim! Oğlum!
Sahtekarlar yeni bölümüyle pazar akşamı NOW'da.